Melekten maksat ise onun ceberut nurundan yaratılan ruhaniyetidir. Malum melekler ceberut nurundan olup luhut nuruna dahil değildir. Varisi Muhammedi olan zevatların ise alametleri şunlardır. Mürşidi kamil olmak yalnız kasreti, ibadet ve kılliyet ile nevm ve ekli ve kılleti kalem ve kasreti zikir ve gayrileri gibi fakat umuri şeriyeye mülazemetle malum olmaz. Zira bu hal mürşit olmayan abidleri dahi bulunur. Mürşidi hakiki ve varisi Muhammedi olan zevatın alameti budur ki, şerri envere mülazemetle beraber meclisinde olan mukabil olduktan avam-ı nası olanın kalbinde <clears throat> bulunan havattır. Yani eşkali dünyeviye zail olur veyahut azalır ise ve havası nas olanın istiharı ziyadelenir ise varisi Muhammedi odur. Ona tabi olmak gerekir. Davayı kezibe ile irşatta kazip olanlardan hazer lazımdır. Allahümme hafazna anil kezzab buyurmuştur. Zulmani ve nurani perdelerin meratibi ve tevhiddeki yeri. Ey salikler! Biliniz ki efal-i zulmani sıfat ise nurani perdedir. Her ikisini aşan zata ulaşır. Müşahede itibariyle efal, ilim itibariyle sıfat, zat itibari ise şuun adı alınır. Esasında hepsi birdir. Sadece mezahir, görüntüler mühteliftir. Fehfem anla, gafillerden olma, makamat ve seyr-i sülük üzere ol. Alemin yaratılışında Hazreti Adem Aleyhisselam ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Adem'in ilimleri indi. Yani ona indi. Yani hakikatül camia, Adem'in ilimleri onun ıtlak aleminden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tayyününe inen tecellilerdir. Onun için Allahu Teala'nın şu ayetiyle ziyadelikle emrolundu. Ve kul Rabbi zidni ilmen. Şöyle de Rabbim ilmimi artır. Taha 20-114. Çünkü her tecelli nihayeti olmayan bir ilimdir. <coughs> Cenab-ı Hak sanatının kelamını, kemalini ishar etmek istedi. De alemi yarattı. Zat ve sıfatının kemalini ishar etmek istediğinde Adem'i yarattı.